Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin son videosunu çekiyoruz. Kumpas ölçümünden bahsettik. Kumpasla ilgili ölçümler yaptık. Hızdan bahsettik. Şimdi de devirden bahsedeceğiz. Devir, dönen bir cismin birim zamandaki tur sayısıdır. Dönen bir cisim deyince aklımıza bir tekerlek gelebilir, bir elektrik motoru gelebilir. Şimdi bir tekerleği düşünün arkadaşlar. Tekerlek dakikada kaç tur atıyor? Bunu devirle ifade ediyoruz. Mesela benim tekerleğim dakikada 800 tur atıyorsa benim tekerleğimin devri 800 devir dakikadır derim. Ya da 800 RPM diye ifade edebilirim. Şimdi devrin tanımını yapalım. Devir, dönen bir cismin devir, dönen bir cismin birim zamandaki tur sayısıdır. Tur sayısıdır. Bizim birimimiz ya devir bölü dakikadır ya da RPM'dir. Devir bölü dakika ya da RPM olarak ifade ederiz. Şimdi arkadaşlar, bir elektrik motorunun etiketinde 800 RPM yazıyorsa benim motorumun mili dakikada 800 tur atıyor demektir. Bunu da böylece ifade ettik. Bir sonraki konumuza geçelim. Fiziksel büyüklüklerin ölçülmesindeki diğer konumuz 6 diyelim. Işık şiddetinin ölçümü. Ölçme dedik. Arkadaşlar dediğim gibi bunlardan yüzeysel olarak geçiyorum. Sadece hangi cihazlarla ölçüm yaptığımızı bilin, birimini bilin yeterlidir. Işık şiddetini biz neden ölçüyoruz? Bir ortamın ışık seviyesini amacımız ölçmektir. Biz bunu lüksmetre ile ölçüyoruz. Ölçülür. Birimi ise kandeladır. Işık şiddetini de böyle bilin arkadaşlar. Yedincisi ise ses şiddeti ölçme diyeceğiz. 7 diyelim. Ses Şiddetini ölçme. Arkadaşlar, sesin birimi desibeldir. Biz ses şiddetini desibel metre ile ölçeriz. İnsan kulağı için 0 ile 30 desibel arası kısık sestir. 30 ile 60 desibel arası gürültülü sestir. 85 desibel üstü sesler ise kulağımıza fiziksel hasarlar bırakacak ses şiddetleridir. Bunu da ifade edelim. Desibel metre ile ölçülür. Ölçülür. Birimi ise desibeldir. Dedik ki 0-30 desibel arası kısık sesi ifade eder. Kısık ses şiddeti. 30 ile 60 desibel arası gürültülü ses şiddeti. 85 desibel üstü ise bizim kulağımıza hasar verecek ses şiddetleridir. Arkadaşlar, sıcaklık ölçümüne girelim. Ve bugünkü son konumuz sıcaklık ölçme. Biz sıcaklığı T harfiyle gösteriyoruz. Sıcaklığı termometre ile ölçüyoruz ve birim olarak santigrat, Fahrenheit ya da Kelvin birimlerini kullanırız. Dedik ki T harfiyle gösterilir. Termometre ile ölçülür. Birimi ise neydi? Santigrat, Fahrenheit ya da Kelvin derece birimlerini kullanırız. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Dersimizi burada bitireceğiz. Genel olarak fiziksel büyüklüklerin ölçülmesi ünitesini bitirdik. Dediğim gibi bugünkü öğrendiklerimizden bizim için kumpas önemli. Kumpası öğreniyoruz arkadaşlar. Ve diğer birimlerin ve de diğer büyüklüklerin hangi cihazlarla ölçülüyor, bunları biliyorsunuz arkadaşlar. Ve size son olarak kumpasla ilgili bir örnek bırakmak istiyorum. Bunu da siz Defterinize çizip yapın. Hemen bir cetvel çizelim. Örnek diyeyim. Cetvelimi şöyle çizdim. Ben cetvelimi 3'ten başlatayım. 4 5 dedim. 6 7. Bir de hareketli cetvelimi çizeyim. Onu da şuradan başlattım. 0 1 2 3. Arkadaşlar bu da sizin ödeviniz olsun. Defterinize çizip yapın bu işlemi. Ekranı büyüterek, yakınlaştırarak görebilirsiniz daha ayrıntılı bir şekilde. Örneğimi de buraya bıraktıktan sonra haftaya görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.